Herkese selamlar arkadaşlar. P U B G Mobile'da bugün oyuna yeni gelen Luna Park'a doğru bir atlayış gerçekleştiriyoruz. Yani şu anda emülatörüm o kadar fazla kasıyor ki arkadaşlar. Ve buralarda o kadar kalabalık oluyor ki e, doğru düzgün oyun oynayamıyoruz. Eğer hani bu şekilde win alırsam aboneliğinizi ve like'ınızı... Oğlum kasma lütfen bak. Ya enteresan bir şekilde hem hassasiyet ayarlarım bir değişik gibi oluyor. Oyunun kasmasından dolayı mı bilmiyorum. Bak orada birisi var. Şunu bir atabilir miyim müsaadenle? Ya, acayip derecede kasıyor arkadaşlar. Hele ki buraya atladığımda çok daha fazla kasıyor. Ulan kör olduk biraz ama en azından yerini biliyoruz. Kafanı çıkartır mısın? Çıkartmadı. Şimdi çıkarttı. Kardeşim kusura bakma, incecikten bir mermi geldi kafana. Burada da biri vardı. Tüh lan, özelliğini de tam bitecek zamanı buldu. Arkadaşlar oyuna da böyle bir mod getirmişler. Yani P U B G Mobile aslında bu modu getirerek, yani Luna Park modunu değil de hani şu an mesela özelliğini bastığım bu yasal hileyi, ya bu bir nevi şu demek arkadaşlar. Benim şu özelliğimin süresi bir dolsun bu arada. Hani biz hilelerin önüne geçemiyoruz. En azından oyuna kendimiz bir hile getirelim ki şey olsun. E, eşitlensin durum. Bu aslında milyonların oynadığı bir oyunun acizliğini gösteriyor şu anda. Ya o yüzden ben çok gereksiz buldum. Ama tabi bu modu sevenler, en azından hilelerle anca bu şekilde baş ederiz diyenler olacaktır. Yani biz de şu anda bu özelliğin nimetlerinden faydalanaraktan bu arkadaşımızı bombaya düşürüyoruz mesela. <laughs> Resmen şu an legal hile kullanıyoruz ya bu şekilde. Güzel. Yani şu an burayı temizlediğimizi düşünüyorum. Eğer dışarıdan baskına falan gelmezlerse. Hemen bu M yedi yüzümüzü de alalım. Bak. Neye basıyorum, ne çalışıyor. Neyse özelliği de basmış olduk bahaneyle. Senin de bir lootuna bakayım ben hemen. Aha fişek. Allah, en sevdiğim. Tamam. Fişeğimizi de aldığımıza göre gidebiliriz artık o zaman. Şurada kar doksan sekiz vardı, onu da alalım. Ya bakar mısın, oyun zıpladıkça kasıyor ya. Enteresan bir şekilde çok aşırı de... Ana bunun mermisi nerede lan? Aha adam gördüm. Adam bunu var ya büyük ihtimal öylesine sıktı ha bu işaret fişeğini, manyak.
Bir adet vurdum. Bir adet vuramadım. İkinciyi topuklarından vurdum. Ya kasma oyun, lütfen kasma, rica ediyorum ya. Düş artık be. Arkadaşlar yani tekrar söylüyorum, bu şekilde e, win alırsam lütfen abone olursanız sevinirim gerçekten. Yani şu an win alıp da atmadığım o kadar çok video var ki arkadaşlar. Hani izliyorum videoyu, sonrasında kendi hoşuma gitmiyor. Yani güzel bir maç çıkmadığını düşünüyorum. Hoşuma gitmediği için de o videoyu atmıyorum. Ee, hani benim hoşuma gitmeyen izleyenlerin de hoşuna gitmez diye düşünüyorum. Hani ne atarsam atayım e, nasıl olsa izleniyor kafasında olan arkadaşlarımıza da buradan e, diss atıyoruz şu anda resmen. Ama hakikaten öyle yani. Ben ne atarsam atayım izlenmiyor. Adamlar ne atarsa atsın izleniyor gibi bir şey şu anda. Olsun, ben elimden geldiğince e, güzel videolar atmaya çalışacağım. E, seyir zevki yüksek videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani bunu da niye atarım? Hani so- şu anda maç nasıl gidiyor, nasıl gitmez bilmiyorum. Bu şekilde kasarak win alırsam atarım yani. Şu an emülatör o kadar kasıyor ki. Yani bu kasmaya rağmen win alırsam diye atacağım bu videoyu da atarsam, win gelirse tabi. İnşallah gelir. Bu şekilde biraz zor ama yani şu an karşımıza bir üç dört kişilik takım çıksa bayağı zorlanırız arkadaşlar. Hatta direkt ölebilebiliriz yani. Ve oyuna böyle bir roket sistemi getirdiler arkadaşlar. Bununla da bayağı yükseğe uçabiliyoruz ve bayağı uzak mesafelere gidebiliyoruz. Aha, işaret fişeği atmışlar. Hemen oraya doğru bir süzülelim. Direkt gideceğim oraya. Resmen buraya kadar süzülürüz diye düşündük ama yarı yolda paraşüt açıldı, düştük. Yani düştük derken indik yere. Buraya kadar koşmak zorunda kaldım. Araba da bulamadım ya. Şimdi buradaki eleman nerede acaba? Şey mi yani, buraya yattın mı sen drop'u aldığında gerçek gerçekten? Oo bak, Balla Ciao. Balla Ciao bana oradan sıkıyor ha. Buradan da ses aldım. Bot bey, siz bir gider misiniz aradan? Ha, oradan da bir bot kaçıyor. Peki o yukarıdan sıkan eleman nereden sıkıyor? Kendini göstermiyor ya. Şu drop'u alan eleman da arkadan gelmesin de. Aha.
Bak o benim kilim. Sakın onu alma. Sakın o kili alma. Sakın. O benim kilim. Ben önce onu alacağım, sonra seni alacağım. Lan zaten dur bir dakika, oyun sakin, kasma yiğido. Tamam. Bu kilit kaçırmadık en azından. Aha buradan da bak birileri sıkıyor. Şunu şuraya doğru bir atayım o zaman. Yakınlarda eleman varsa görelim. Aa bak lan. Ya oğlum siz niye böyle bir anda çıkıp geliyorsunuz ya? Bir yürüyün gidin şuradan. Ana. Lan tam adamı gördüm. Aha bak adam burada bir yerde. Dışarı çıktı. Radardan dışarı çıktı. Aha. Allah, M iki yüz kırk dokuz var. Ahmet İsmail. Ahmet İsmail'cim, kendini gösterir misin bana? O evin içine girmiş pusmuşsun biliyorum ama. Bak. Motion'la birini öldürdü. Motion'ın sesi bu. Aha öteki de arabayı alıyor gidiyor. Allah lan sen ne ara geldin oraya da arabayı çaldın. Vay çakal ya. Ulan dua et kasıyor emülatörüm, dua et. Gitme ne olur bak. Kaçmaz mısın? Adam bildiğin topukladı ya la. Tüh. Buradaki eleman ne yaptı? Buradaki de hiç çıkmıyor. Ben salacağım bunları ya. Vallahi hiç şu an bunlarla uğraşıp da e, adam sayısını azaltamam. Tokilerde muhakkak birisi vardır ya. Hemen şöyle Toki'nin üstünden bir çıkayım. Aynen gördüm adamı çatıda. Yani Toki'de muhakkak birisi oluyor illaki. Abi kasma lütfen oyun, kasma bak, kasma ya. Arkadaşlar ya gerçekten aboneliğinizi istiyorum yani. Bu kasıntıyla bu oyunu çevirmeye çalışmak şu an challenge gibi bir şey yapıyorum ya. Kasan emülatörde win alma challenge. Gösterir misin? Aa bak şurada bir adam koşuyor. Lan adamın düşüşünü var ya böyle kasmasından dolayı delaylı olarak gördüm. elli tinha. Sen de gösterdin değil mi? Bak. Pekala. Hemen bir tane yedin kaçtın. Gelmez miyim peki ben senin üstüne? Geliyorum. Lan oyun kasıyordu. Ben de, ben de yürek mi yedim? Ne yaptım? Anlamadım ki. Oyun kasıyor diyorum. Hala adama raşa çıkıyorum. Ah bir de oğlum hareket et. Bir de Bagi'nin azizliğine uğradık. Kaos'un elçisi mi? Peki. Ya resmen var ya şu an Bütün zorluklarla baş etmeye çalışıyorum ya. Aha, fişek attılar. Gördüm seni. Tamam, drop lan, drop bayağı yukarıda atmış. Sen ne geziyorsun burada? Böyle önce bir alana girmem lazım. Alana gireyim, size üstten bir şey alacağım. Açı almam lazım. Burası çok güzel ama ya. Adamlar çok yanlış yerde atmışlar drop'u. Ben hem alana girdim hem şu an onların üstlerindeyim. Gel bakalım. O şekilde yani, o şekilde yapmayın bak. Ya kasma lütfen, kasma ya. Bak orada biri daha var. Bunu gördüm zaten de. Tamam. Oradan bir kişi daha sıkıyor. Bir kişi daha sıkıyor. Onu da görürsem tamamız. Burayı temizleyeceğiz gibi ama yok. Aşağı inmeyeceğim. Yanlış hamle olur. Ee, üstünlüğü almam lazım. Acaba dolandı mı aşağıdan ya? Aşağıdan da dolanmış olabilir. Aha. Bella Ciao mu? Vay çakal. Bak bu bizim prison'da arkadaşlar, yukarıdan sıkan eleman daha. Kaçamazsın oğlum, kaçamazsın. Yani kaçarsın da kurtulamazsın. üç seviye kasklar masklar. İyi böyle vallahi. Tamam güzel, gidelim. Aha. Kardeşim gerçekten özür dilerim ya. Bunu yapmak istemezdim ama maalesef tek yemiş bulunuyorsun şu an Kar doksan sekizden. Ama adamın üç seviye kaskı varken nasıl tek yedi? Büyük ihtimal canı full değildi. Tamam güzel, on beş kilimiz oldu ve on kişi kaldı karşımızda. Hemen adam aramaya devam edelim. Yine alanda güzel bir yerimizi aldık. Şu an gayet iyi bir yerdeyiz. Yani bu taraftan gelen olursa. Aha. Yani bot seni de tekleyelim bir zahmet ya. Tamamdır. Yerimiz güzel arkadaşlar. Buradan arkamızdan, önden, Pochinki tarafından gelenler falan olursa görürüz. Şu an yerimiz iyi. Alanı da bize verdi. Güzel. Baya baya iyi durumdayız şu anda. Karşımızda kaldı yedi kişi. Şöyle alanın içine de bakalım da bu saatten sonra alandan gelecek gelen olacağını sanmıyorum ama aha lan. Oyun lütfen kasma ya. Vallahi bak. Yani kastığı için buradan oyunu verirsem çok kötü, fena olur. Yani bir şey yapamam. Lobi çekerim en fazla da. Canı fullenmemişken, o arkadaşın canı yarımken böyle bombalayalım oraları. Yavaştan yavaştan da yaklaşalım. Ulan ikinci bombayı boşalttık. Ahmet İsmail mi? Ha bak bu da bu da prison'daki adam değil mi ya?
Ulan var ya, prison'dakileri teker teker avladık ha. Orada boşa beklemişiz. <laughs> Güzel, karşımızda kaldı iki kişi. Onları da şöyle oyun kasmadan bulursak çok tatlı olacak. Aha, Abdülrahim de ne o? Abu Al-Rahim de bir başkasını öldürdü ya. Kaldık birebir. Bu eleman da sabahtan beri birilerini öldürüyor. İsmini çok gördüm solda. Kendini göremedim bir türlü. Onu da göreceğiz inşallah. Yalnız öyle bir yere gelmişim ki. Aha gördüm lan bu. Öyle bir yere gelmişim ki alanı sürekli bana verdi. Adamı da gördüm. Bakalım ne yapacak. O da beni mi gördü yoksa? Görmüş olabilir gerçi de görsün ya, çatışalım. Çıkartır mısın kafanı? Hadi bak. Otlardan bir türlü fırsat bulamıyorum. Adam görmüş beni. Sniper yok diye tahmin ediyorum. O yüzden rahatım. Şu an rahat rahat sıkabiliriz. Olsaydı çoktan sıkmıştı çünkü. Oha, iki kere yedi. Tamam neyse, ben de şu canımı bir toplayayım. Ne olur ne olmaz. Sniper yok deriz. Adam çıkartır. Sniper'ı kafamıza, alnımızın çatına vuruverir. Bir durur musun? Bir durur musun? Şurada her ihtimale karşı can basıyorum. Ne olur ne olmaz diyerekten. Ama ölmen lazım artık senin. Hadi çıkart da bak bitsin bu çile. Allah'ım sonunda win aldım ya. Sonunda be. Sabahtan beri çabalıyorum arkadaşlar. Oyunun kasmasından dolayı e, saçma sapan şekilde çok fazla öldük. Ama sonunda güzelce bir winimizi aldık. Yani bunu atar mıyım bilmiyorum. Gerçekten size atmadığım o kadar çok winim var ki arkadaşlar. on altı, on yedi, yirmi killi. Ya benim hoşuma gitmiyor ama atıyorum. Bunu da neden atarım? E, maçın başında söyledim mi bilmiyorum ama e, emülatörün kasmasına rağmen win almaya çalıştığım için atarım. Atarsam da. Güzel ya. Vallahi iyi oldu. Ve tam on sekiz kill iki bin iki yüz altmışta hasar vermişiz. Yani bu şekilde emülatörün bu kadar kasmasına rağmen güzel bir oyundu arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyebilirim. Ee, ikinci olarak gelen mod dediğim gibi şu an sadece hileleri biz engelleyemiyoruz. Bari herkes hile kullansın tarzı bir şey olmuş. Hani özellikle şu an benim oynadığım bu mod. Herkesin yerini gösteriyor falan. Legal hile diyebiliriz biz buna. Gerek var mıydı? Milyonların oynadığı bir oyunda hilelerin önüne geçemeyip alın siz de hile kullanın gibi bir özellik getirilmesi bence e, Çok da hoş olmamış yani P U B G Mobile adına diyelim. Üçüncü bir husus olarak da arkadaşlar kanala abone olursanız gerçekten sevinirim. Yani büyük emek harcıyoruz. Geceli gündüzlü video çıkartabilmek için çabalıyoruz. Yani şu yaşadığımız sıkıntıyı siz gördünüz az önce. Yani kasa kasa bile video çıkartmaya çalışıyoruz. Bazen pingimiz yükseliyor, bazen oyun emülatörümüz sıkıntı çıkartıyor falan. Ona rağmen video çıkartmaya çalışıyoruz. Abone olursanız gerçekten sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.